Resulullah'ın yatması, uyuması. Peygamber Efendimiz döşeğinde uyumak istediği zaman sağ yanının üzerine yatar, sağ elini sağ yanağının altına koyar, sonra da Allah'ım kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. Sırtımı sana dayadım. Ben senin azabından korkar, rahmetini umarım. Senin rahmetinden başka sığınılacak yok. Senin azabından başka korunulacak yoktur. Ancak senin rahmetine sığınılır ve ancak senin rahmetinle kurtulunur. Ben senin indirmiş olduğun kitabına ve göndermiş olduğun peygamberine inandım. Ey Rabbim, yanımı senin isminle yere koydum. Eğer ruhumu tutar alıkorsan, ona rahmetinle muamele et. Eğer onu salarsan, salih kullarını koruduğun gibi onu da koru. Allah'ım, ben senin isminle ölür, senin isminle dirilirim. Bize yediren, içiren, her ihtiyacımızı karşılayıp gideren, bizi barındıran, sığındıran Allah'a hamdolsun. Nice kişiler var ki kendilerinin ne ihtiyaçlarını karşılayanları var ne de barındıranları. Allah'ım, kullarını huzurunda topladığın günde azabından beni koru diyerek dua eder, uykudan uyanıp kalkarken de hamdolsun o Allah'a ki bizi öldükten sonra diriltti. Kıyamet günü dönüşümüz de ona olacaktır derdi. Peygamber Efendimiz yatağına girdiği zaman göklerin ve yerin Rabbi, her şeyin Rabbi olan, tohumu ve çekirdeği çatlatıp çimlendiren, Tevrat'ı, İncil'i ve Kur'an'ı indiren Allah'ım, ben her kötülük sahibinin kötülüğünden sana sığınırım. Çünkü onu perçeminden tutan sensin. Allah'ım, evvel sensin. Senden önce olan hiçbir şey yoktur. Ahir sensin. Senden sonra olan hiçbir şey yoktur. Zahir sensin. Senden başka hiçbir şey yoktur diye dua ederdi.
Uykudan uyandığı zaman da başka ilah yok. Ancak sen varsın. Seni tesbih ve tenzih ederim. Allah'ım, günahlarımı yarlıgamanı ve rahmetini dilerim. Allah'ım, ilmimi arttır. Bana doğru yolu gösterdikten sonra kalbimi kaydırma. Yüce katından bana bir rahmet de ihsan buyur. Çünkü bağışı en çok olan sensin. Sen diyerek dua ettiği de olurdu. Bera bin Azib anlatır. Kainatın efendisi bana yatacak yerine varacağın zaman namaz için abdest aldığın gibi abdest al. Sonra sağ yanının üzerine yat ve sonra Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. Sırtımı sana dayadım. Ben senin azabından korkar, rahmetini umarım. Senden, senin rahmetinden başka sığınılacak yok. Senin azabından korunulacak yok. Ancak senin rahmetine sığınılır ve ancak senin rahmetinle kurtulunur. Ben senin indirmiş olduğun kitabına ve göndermiş olduğun peygamberine inandım de. O gecende ölürsen İslam fıtratı üzere ölürsün. Kim bunu söyler de o gece altında ölürse İslam fıtratı üzere ölür buyurdu. Peygamber Efendimiz sizden biriniz geceliğin döşeğinden kalktıktan sonra ona dönüp yatacağı zaman onu üç kere çırpsın. Çünkü kendisinden sonra neler olduğunu, nelerin gelip yatak üzerinde yerini aldığını bilemez. Döşeğine yatmak istediği zaman sağ yanının üzerine yatsın. Yattığı yanını döşeğe koyduğu zaman da Allah'ım, seni tesbih ve tenzih ederim. Ya Rab, yanımı döşeğe senin isminle koydum. Senin isminle de kaldırırım. Eğer ruhumu tutar alıkorsan, ona rahmet ve mağfiret ihsan buyur. Eğer geri salarsan, salih kullarını koruduğun gibi onu koru. Uyandığı zaman da, hamdolsun Allah'a ki beni cesedimde afiyetli kıldı. Ruhumu bana geri çevirdi ve zikri için bana izin verdi desin buyurmuştur.
Peygamber Efendimiz yüzü koyun yatan bir adama rastlayınca, işte bu Allah'ın hiç sevmediği bir yatıştır buyurdu. Şerit bin Süveyd'in bildirdiğine göre Peygamber Efendimiz yüzünün üzerine yatmış, uyuyan bir kimse görüp ona ayağının ucuyla dokundu ve bu yüce Allah'ın en sevmediği bir uyumadır buyurdu. Uyuyan zat Eshab-ı Suffa'dan Abdullah bin Tahfe olup demiştir ki: Ben seher vakti mescitte karnımın yüzümün üzerine yatmış uyurken birisi bana ayağı ile dokundu. Kim bu diye sordu. Ben Abdullah bin Tahfe'yim dedim. Bir de ne göreyim? Kainatın efendisiymiş. Bu yüce Allah'ın en sevmediği bir yatıştır buyurdu. Peygamber Efendimiz abdestsiz durmazdı. Resulullah Efendimizin helaya çıkıp da abdest almadığı görülmemiştir.